Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir su bardağı suyu kabımın içine aldım ve üzerine üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ve dört buçuk su bardağı un ekliyorum. Ben dört buçuk su bardağı un ekledim. Undan una biraz farklılık gösterebilir. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi hamurumu güzel bir şekilde yoğuracağım. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden çok teşekkür ederim. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Ve şimdi on beş dakika dinlendireceğim. on beş dakika hamuru dinlendirdim. Şimdi hamurumu dört eşit parçaya bölüyorum. Ve böldüğüm parçaları beze haline getiriyorum. Hamurumu beze haline getirdim. Şimdi hemen e, merdane yardımıyla açıyorum. Açmak için nişasta kullanıyorum. Ve şimdi yufkamı katlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde katlıyorum ve aralarına nişasta sürüyorum. Tüm hamur bezelerimi bitirdim ve şimdi yaptığım ilk yufkadan başlayarak tekrar açacağım.
Şöyle kenar kısımlarını alıyorum. Ve şimdi bir buçuk iki santim genişliğinde şeritler halinde kesiyorum. Şimdi tahmini bir beş santim genişliğinde tekrar kesiyorum. Kestiğim parçaları altışar altışar üst üste diziyorum. Dizdiğim parçaları çubuk yardımıyla ortasından birbirine yapıştırmasını sağlıyorum. Tüm yufkalarımı bu şekilde yapacağım. Orta kısımları iyi bir şekilde bastırıyorum ki e, açılmasın. Ve şimdi, şimdi kızgın yağın içine hamur parçalarımı atıyorum. Açma durumu olursa e, tavanın içinde tekrar müdahale ediyorum. Alt üst çevirip e, hamur parçalarımı e, güzel bir şekilde kızartıyorum. Bütün hamur parçalarımı bu şekilde kızartacağım.
Hem lezzet olarak hem görüntü olarak e, nefis bir tarif. Çayın yanında çok güzel gidiyor ve e, çocuklar da çok seviyor. Özellikle kahvaltı için mükemmel bir tarif. Hamurumu kızarttım ve şimdi üzerine iki yemek kaşığı bal ekliyorum. Balı biraz sulandırarak ekleseniz daha güzel olur. Çıtır çıtır çok güzel bir tarif. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Sonraki videomda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.